Selam dostlarım, ben Heartward. Bugün sizlere E M C ve Lüfer'deki bazı farm slotlarından bahsedeceğim. Ancak hepsi tek bir videoya sığamayacak kadar fazla olduğu için konuyu bölümlere ayıracağım. Diğer bölümleri eğer işim olmazsa bu videoyu kaydettikten bir gün sonra paylaşacağım. Ben videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Haydi videoya geçelim. Birinci slotumuz Uruk-hai. altmış sekiz level'e kadar bize Monster Stone, Buz ve mavi kırdırmalık shell atar. İkinci slotumuz Uruk Blade. yetmiş sekiz level'e kadar bize Monster Stone, Buz ve mavi kırdırmalık shell atar. Üçüncü slotumuz Uruk Throne. Bize her levelde yüksek değerli çöp atar. Ayrıca M P recovery silah ve boost drop'u vardır. Tabii ki Monster Stone da atar. Dördüncü slotumuz Harpy, Mirage Dagger, Iron Bow, Iron Impact ve yetmiş sekiz level'e kadar Boost ve Monster Stone drop'u vardır. Altıncı slotumuz Raven Harpy, Mirage Dagger, Iron Bow, Iron Impact, Shard ve yetmiş sekiz level'e kadar Boost ve Monster Stone atar. Ekstra olarak saatte yüz yüz elli arasında bin dokuz yüz yirmi pot alabilirsiniz. Altıncı slotumuz Derviş. Bize artı bir Shard, bin dokuz yüz yirmi pot ve altmış sekiz level'e kadar Boost ve Monster Stone atar. Yedinci slotumuz Stone Golem, Iron Bow, M P Rekt Large Breaker, mavi kırdırmalık shell, Boost, Monster Stone ve yüksek değerlerde çöp atar. Ayrıca bolca bin dokuz yüz yirmi mana pot atar. sekizinci slotumuz Troll Warrior. Bu slot size Boost, Chitin, Monster Stone, kırdırmalık shell ve Glaive atmaktadır. Dokuzuncu slotumuz Half Troll Warrior. Bu slot size bolca çöp item atmaktadır. Slot ile ilgili Boost veya M S drop'unu görmedim. Bilen varsa yoruma yazabilir. Onuncu slotumuz Troll. Bu slot bize Chitin, Glaive, kırdırmalık shell atmaktadır. Boost drop'unu görmedim. Eğer bilen varsa yoruma yazabilir. Evet dostlarım, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizlerden bir ricam olacak. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.